Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Oo, çok güzel. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ha, ha, hapşu. Ay, çok pardon arkadaşlar. Ha, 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 hapşu. Ay, biraz hastalanmışım. Oh, biraz ateşim mi var? Olamaz. Karnım da ağrıyor. Ha, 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 hapşu. Ha, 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 hapşu. Sabah uyandım. Hapşu. Burnum akıyor. Hapşu. Biraz da ateşim var. Boğazım yanıyor. Hapşu. Arabaya bindik. Doktora gittik. Gözümü açtı. Tık tık yaptı. Ateşimi ölçtü. Boğazıma baktı. Sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Ha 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 ha. İyileştim. Yuppi. <laughs> Bir daha söyleyelim mi arkadaşlar? Ha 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 hapşu. Arabaya bindik, doktora gittik. Gözümü açtı, tık tık yaptı. Ateşimi ölçtü, boğazıma baktı. Sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Ha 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 ha. <laughs> İyileştim. Aa, arkadaşlar size doktor setimi göstermemiştim. Onları göstermek istiyorum. Bakın doktora gittim. Bana bunları verdi. Siz de gidince doktora bunları görüyor musunuz? Bakın burada hop bir iğne var. Nasıl? <laughs> İğne. Bana iğne yapmadılar ama sadece bir ilaç verdiler. Bakın burada da hop şöyle küçük minik bir alet var. Bu aletle kulağımın içine baktılar. Kulağım beni duyabiliyor mu diye. <laughs> Bakın burada bir daha alet var. Hop. Bununla da ateşimi ölçtüler. Koltuk altıma koydular. Böyle bekledim. Sonra tıt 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 diye öttü. Aldılar ve baktılar. Ateşim çok yüksekti. Hemen ilaç verdiler. Lukur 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 lukur. İçtim ben de. Bakın burada bir alet daha var. Bununla beni muayene etmediler. Çünkü bu alet dizleri ağrıyan kişileri şöyle tık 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 diye vuruyorlarmış. Ağrı hissediyor mu hissetmiyor mu diye. Bakın.
Burada ise röntgenimi çektiler. Böyle buraya koydular. Çıkış dediler ve kalbime ve kemiklerime baktılar. Sizlerin kemikleri de güçlüdür umarım. Benim kemiklerim çok güçlüymüş arkadaşlar. Bakın. Burada da bir alet daha var. Burada da tansiyon ölçüyorlar arkadaşlar. Kolunuzu böyle koyuyorsunuz. Buradan da pst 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 yapıyorsunuz ve tansiyonunuz ölçülüyor. Ve en sevdiğim geliyor, en sevdiğim. İsmini söylesem bilir misiniz? Hatırlar mısınız o aleti? Steteskop. Bakın işte burada. Böyle doktor amca kulağına taktı. Benim öksürmemi istedi. <laughs> Ciğerlerimi dinliyormuş arkadaşlar. Sonra sırtımı dönmemi istedi. <laughs> Yaptım ve benim vücudumu dinledi. Ah, çıkmıyor. Hop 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 çıktı. Bakın bu şekilde bir steteskop. Artık ben çok iyileştim. Çok güçlüyüm. Oo. Doktor amcaya çok teşekkür ettim arkadaşlar. Sizler de hiç korkmadan gidin. Sağlıklı olun, tamam mı? Bu arada bugün bir şey öğrendim. Onların haftası varmış. Doktorlar ve hemşireler haftası. Bu hafta ise hemşireler haftasıymış. Oradaki hemşire abla bana ne dedi biliyor musunuz? Sen ne kadar tatlı bir tavşançıksın böyle. Hiç de ağlamadın dedi. <laughs> O kadar mutlu oldum ki. Ondan sonra ben de onun hemşireler haftasını kutladım. Haydi sizler de gelin hep birlikte hemşirelerimizin hemşireler haftasını kutlayalım. 12 Mayıs Dünya Hemşireler Haftası kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Ha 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 hapşu. <laughs> Tekrardan hastalandım galiba. <laughs> Burnum da akıyor. Arabaya bindik, doktora gittik. Göğsümü açtı, tık tık yaptı. Ateşimi açtı, boğazıma baktı. Sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Ha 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 hapşu. Hoşçakalın arkadaşlar. 12 Mayıs Hemşireler Haftası kutlu olsun. Hoşçakalın.